Takım olarak biraz eksiktik ama mücadeleyi sonuna kadar yaptık. Herkes tabiri caizse terinin son damlasına kadar mücadele etti. Farklı bir skorla kazanmayı bildik. Artık önümüzdeki maçlara bakacağız. Ondan sonra hedefler bakalım.
Ve bu 3 puanla da gerçekten gruptan çıkmayı da garantilediniz.
Tabii.
Bunu belirtmek istiyorum.
İyi oldu. Bu bizim için iyi oldu. Geçen haftadan alamadığımız bir 3 puan vardı. Kaçırdığımız bir 3 puan vardı. Onu aldık diyelim. İnşallah önümüzdeki haftada aynı performansa devam ederiz.
Bu hafta gerçekten güzel telafi ettiniz. Sözü de şimdi Anıl'a bırakacağım. Anıl, bugün gerçekten defans hattında güzel müdahalelerim vardı. Harika bir mücadele çıkardınız. Bir kez daha bunu belirtmek istiyorum. 3 puan sizin oldu. Maç hakkındaki görüşlerini alayım.
Öncelikle tekrardan ben de teşekkür ederim hepinize. Çok kaliteli, çok güzel bir organizasyon hepimiz için, Türk sporu için. Maç hakkında geçtiğimiz hafta ben maalesef katılamamıştım, destek sağlayamamıştım. Onun da biraz hırsıyla diyeyim. Bugün de yediğimiz yoktu. 60 dakika, 50 dakika. Terimizin son damlasına kadar mücadele etmemiz gerekiyordu. Biz gereğini yaptık. Güzel bir 3 puandı bizim için.
Lan Aybars.
Eğlenceli bir maç oldu. Bundan sonraki önümüzdeki maçlara artık bakacağız.
O zaman beyler şöyle yapalım. Öncelikle tabii ki de EK-PET İnşaat'a, ardından karşımdaki iki oyuncuya şampiyonluk yolunda başarılar diliyorum. Herkese iyi akşamlar.
İyi akşamlar. Teşekkür ederiz.
Ayağınıza sağlık.